Merhaba Astroloji Mağazası kanalıma hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü burcunuzun karakterini ve enerjisini hangi gök cismi yönetiyor? Her burcun bir yönetici gezegeni vardır ve bu gezegenler kişilik özelliklerimizi derinden etkiler. Haydi burçların gökyüzündeki yöneticilerini birlikte keşfedelim. Koç burcunun yöneticisi savaş ve enerji gezegeni Mars'tır. Bu yüzden koçlar bu kadar dinamik ve cesurdur. Boğanın yönetici gezegeni ise aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'tür. Bu da boğaların zevklerine ve konforuna neden bu kadar düşkün olduğunu açıklar. İkizler ve Başak burçları iletişim ustası Merkür tarafından yönetilir. Bu yüzden ikisi de zeki ve analitiktir. Yengeç burcunun yönetici gezegeni, duyguların temsilcisi Ay'dır. Aslan burcu ise kendine güvenini ve parlaklığını astrolojinin merkezindeki güneşten alır. Terazi de Boğa gibi Venüs'ün etkisindedir. Bu yüzden estetiğe ve dengeye önem verir. Akrep burcu Koç gibi Mars tarafından yönetilir. Bu da onlara o tutkulu ve kararlı yapıyı verir. Yay burcunun şans ve bolluk gezegeni Jüpiter'dir. Oğlak ve Kova burçları ise disiplin ve sorumluluk gezegeni Satürn tarafından yönetilir. Son olarak Balık burcu da Yay gibi Jüpiter'in geniş ve hayalperest enerjisini taşır. Sizin burcunuzun yönetici gezegeni hangisi? Yorumlarda buluşalım. Kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın.